Yavrulu sehpa.
Zigon.
Zigon doğru cevap. Yine beş harfli batı kökenli bir sözcük bu sefer. Meyve esansı, şeker ve karbon asidi ile yapılan basınçlı hava ile şişelere doldurularak hazırlanan içecek.
Gazoz.
Gazoz doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım soruya. Bir şeyi resmi olarak kaydetme, kütüğe geçirme.
Harf alayım.
Harf verdik. Bir şey belgesi vardır hatta.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık.
Tescil.
Tescil doğru cevap. Efendim yine altı harfli batı kökenli bir sözcük soruyoruz. Şu soruyla burada. Bu. Bak bu. Bu. Trans halinde girilen yapay uyku durumu.
Hipnoz.
Hipnoz doğru cevap. 7 harflere geçtik. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım nasıl sorduk. Suçun karşılığı diyet.
Bir harf alayım.
Buyurun aldık. F.
Kefaret.
Kefaret doğru cevap. Burcu Hanım, yarışmanın ortasındayız. 3200 puanımız ve 2 dakika 58 saniye süremiz var.
Hı.
Tatlı gidiyoruz.
İnşallah ama benim kalbime sorun bir de.
Sormayayım ki sonunda sorayım.
<laughs> Tamam.
Tamam. Efendim şimdi 7 harfli ikinci kelimemizin sorusu gelecek. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var bu soruda. Gelsin bakalım soru. Ansızın, hemen anlamlarında kullanılan bir söz dizisi.
Harf alayım.
Harf verelim. <clears throat> P.
Apansız değil.
Değil.
Sızın. Bir harf daha alayım.
Bir harf daha verdik. Heh.
Şıp diye.
Şıp diye doğru cevap. 8 harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir cevap istiyoruz şimdi. Şu soruyla. Yine burada bir soru. Evet. Mecazen bir işi yavaşlatan, engel oluşturan şey anlamına gelen söz dizisi.
Yavaşlatan. Bir harf alayım.
Bir harf aldık. Yumuşak G. Bir harf daha. Bir harf daha mı aldınız? Almadınız.
Ne? Aldım.
Aldınız.
<clears throat> Alalım.
Evet.
Ayak bağı.
Ayak bağı doğru cevap. Efendim 8 harflerdeyiz. Birleşik kelime soruyoruz. Birleşirken bir ses düşmüş, gitmiş onunla düştüğü gibi. Geri de gelmemiş. Gelsin soru. Bir kişiyi görevinden almak, uzaklaştırmak, azletmek doğru cevap.
Azletme.
9 harflilerdeyiz efendim. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin soru. Güzel yazı sanatı anlamındaki Fransızca kökenli söz.
Kaligrafi. Kaligrafi.
Kaligrafi doğru cevap.
Yine 9 harfli iki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Görelim soruyu. Ahlak, onur ve haysiyeti ortaya koyan vaat.
Harf alayım.
Harf aldık. Z.
Sözü. Bir şey sözü.
Aha. Evet, nedir? Haysiyet diyor.
Evet.
Ne sözü olabilir?
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha sözü olabilir.
Aa, yok.
Vardır ya, bir harf daha, sakin olun.
Tamam.
Hiç vaktimiz var, harfimiz var.
Bir harf daha alacağım.
Peki.
Çıkmıyor.
Evet.
Şeref sözü.
Şeref sözü doğru cevap. 10 harflere geçtik. Batı kökenli bir sözcük soruyoruz. Gelsin bakalım nasıl soruyoruz. Farmakolojik tanıtmalık.
Prospektüs.
Prospektüs doğru cevap. Son sorumuz iki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. İkinci tekil şahsa yönelik bir tabir.
Hmm.
Birini diyorsunuz gibi düşünün. Gelsin bakalım. Sevinçli bir olay dolayısıyla kullanılan bir kutlama sözü.
Gözün aydın. Gözün aydın mı?
Gözün aydın doğru cevap.